Nerede oğlum GTA? GTA 6 dev sızıntılar, söylentiler.
6.
Son videosu galiba.
75 saat sürecek.
Böyle sesli vereyim, beraber izleyelim. Neymiş bakalım. Enis Çeris Hanım yaptıysa güzel yapmıştır.
4 farklı şehir olacak, 3 farklı karaktere sahip olacak. En azından yeni söylentiler bunu diyor. Evet, geleneksel GTA 6 söylentilerini konu alacağımız bir video ile daha karşınızdayım. GTA 6'yı ekstra bir seviyorum çünkü o kadar çok söylentisi çıkıyor ki. Bu söylentilere bakmak da beni ekstradan bir eğlendiriyor böyle. Hep kafamda şeyi tartıyorum. Hani bu söylentilerin gerçek olma ihtimali yüzde kaç? Bugün de benzer bir şey yapacağız aslında. Şimdi olayın başlangıcı şu. Geçtiğimiz günlerde bu GTA 6 ile alakalı detayları kapsayan bir doküman internet ortamına düştü. Dokümanla alakalı enteresan olan şey şuydu. Doküman neredeyse böyle 100 sayfalık devasa bir GTA 6 dokümanıydı. İçerisinde karakterler var, oynanış detayları var, özellikler yazıyor, yani bir sürü şey yazıyor. Tabii bu kadar detaylı bir şey internete düşünce insanlar da doğal olarak bir tribe girdi. Oha lan bu gerçek mi diye bir tartıştılar. Bana da bir sürü izleyicim sağ olsun sizler mesaj atmışsınız, bakacak mısın bu dokümanlara diye, bakacağım. Hatta beraber bakacağız. Size de uyarsa ben bu dokümandaki dikkat çeken noktaları sırayla size aktarayım. Sonrasında doküman sahte midir, gerçek midir onu bir anlamaya çalışalım. İnsanların dokümanla alakalı böyle oha bu gerçek mi lan diye kafayı yemesinin sebebi şu, çok detaylı olması. Yani bu kadar detaylı bir şeyin sahte olamayacağı çok konuşuluyor. Ama tespit edeceğiz yani onu şey yapayım. Sahte de olabilir. %100 şey yapmayın. Şimdi dokümanda bakacağımız ilk şey oyunun çıkış tarihi tabii ki. Dokümana göre abi oyun 2024'ün sonunda çıkacak. 2022 sonunda da duyurulacak. Çok gerçekçi gelmiyor bana ama devam edelim.
Buna ben de inanmıyorum bu arada. Çok yakın tarih be. Yani oyunun çıkışı 2024-2025 inandırıcı da 2022'de duyuru bilemiyorum.
2024 sonunda çıkabilir, ondan bahsetmiyorum bu arada. 2022'de
Aynı. <laughs> O kadar aynı düşünmüşüz ki.
Oha!
Evet. Ama az çok Rockstar Games takip ediyorsan şunu anlaman çok zor değil.
duyurulması çok gerçekçi gelmiyor.
Bu bayağı uzman görüşü aslında.
Dokümanda bakacağımız diğer konuda yöneteceğimiz karakterler, hatta yöneteceğimiz karakterlerin sayısı.
Takip ediyorsan biliyorsun.
Toplamda dokümana göre oyun içerisinde 3 farklı karakteri yöneteceğiz.
Vallahi izlemedim.
Bunlar Ricardo, Casey ve Rose isimli karakterler. Evet, bir tane de kadın karakterimiz olacak. Bu zaten tahmin edilen bir şey. Yıllardan
Hatta ben gay siyahi karakter falan bekliyorum Rockstar'dan. Sıfır şaka. Politik doğruculuk. Amerikan oyun piyasasında şey yapmak için böyle bir beklentim var. Yani kesinlikle bir gay karakter bekliyorum. Hem de böyle şey, main karakter olarak.
beri bunun geyiği dönüyor. İlk kez bir GTA oyununda bir kadın karakter yöneteceğiz falan en sonunda deniliyordu. Birazdan karakterlere daha detaylı da girişeceğiz. Oyunun hikaye süresine bakalım. 75 saatlik bir süremiz var burada da. Yani oyunun single player senaryosu 75 saat sürecek deniliyor.
Güzel.
Önceki GTA 5'e göre çok uzun bir süre. RDR2 ile neredeyse aynı süre. Hatta RDR2 bir tık daha kısa olabilir belki bunun yanında. Hikaye süresi olarak söylüyorum. Yoksa 100 saat de oynarsın, 200 saat de oynarsın da GTA 5'in ana hikayesini böyle full ana hikayeden gitsen 20-30 saat arasında bitiyor diye aklımda kalmış. Yine bilgilere bakacak olursak haritada dev olacağı benziyor.
Evet.
Çünkü 3 farklı ana bölge yer alacakmış oyunda. Bunlardan biri Liberty City, diğeri Vice City, sonuncusu da Carcer City olarak geçen şehir.
Siktir git, nasıl?
Şimdi Liberty City'yi herkes biliyor çünkü GTA 3 ve GTA 4 malum, yani Liberty City'de geçen oyunlar bunlar. Onun dışında da Vice City'yi de bilmeyen yok. GTA Vice City diye bir oyun var. Sağ olsun bu oyun sayesinde hepimiz Vice City'nin neye benzediğini biliyoruz. Gelelim bu son şehre. Bu son şehrimiz aslında Rockstar'ın başka oyununda geçen bir şehir. Normalde Manhunt oyunu aslında bu şehirde yer alıyor. Fakat daha önce hiçbir GTA oyununda biz buraya ayak basmadık. Ama bu demek değil ki GTA evreninde yer almayan bir şehir bu. Hayır değil. Aksine daha önce başka bir GTA oyununda bu şehre bir atıfta bulunuluyor. Hatta Liberty City'ye yakın olduğu falan söyleniliyor. O yüzden bu Carcer City'mizde geçen bir GTA oyunu olması kulağa çok saçma gelen bir şey değil. Yine de bu üç şehrin böyle birleşmesi fikri teoride değişik gelse de pratikte nasıl olur tam kestiremiyor insan. Coğrafi olarak da çok böyle birbirlerine
Şey yapabilirler. Aynı map üzerinde oynanma yerine 3 farklı map şeklinde ilerleyebilirler sanki. Yani normalde mesela GTA haritası bir ada ya. Onun gibi 3 ada teleportla, yani senaryodan senaryoya bir ona bir ona bir ona gittiğin. Aynı Cayo Perico content'i gibi. Olabilir büyük ihtimalle. GTA o yöntemi evet çok seviyor çünkü. Aynen.
bağlanmaları hani görmek lazım ya. Bir başka enteresan şey de oyunun başlangıç bölümünün Güney Amerika'da geçeceği söyleniyor. Kolombiya veya Küba olması tahmin ediliyor. Bunların da karakterlerle bir alakası var aslında. Oyunun geçtiği dönem içinde 2023 olacak denmiş. Yani günümüzde geçen bir oyun olacak.
Allah Allah.
Zaten bu hani bu söylentiler doğru çıksın yanlış çıksın fark etmez. Bu hepimizin beklediği bir şey. Çünkü geçmişte geçen bir GTA oyunu bu saatten sonra bence gelmez. Malum GTA Online çok büyük para kazandırıyor. GTA Online'da silah satıyorlar, araç satıyorlar, yeni binalar satıyorlar, lüks hayat satıyorlar.
Doğru.
Yani orada bir hani lüks tüketim muhabbeti var. 80'lerde geçen bir oyunda bunu yapmaları zor bu saatten sonra. O yüzden GTA 6 bu söylentiler doğru çıksın çıkmasın fark etmez. Bence de günümüzde geçecek. Günümüzde geçmezse büyük şaşırırım, öyle söyleyeyim. Yani gelecekte geçebilir ama geçmişte geçmesini hiç beklemiyorum.
Gelecekte geçeceğini beklemiyorum GTA 6'nın. Çünkü GTA bu getirdiği online güncellemeleriyle çok laf yedi. Yani yok işte uçan motorlar, arabalar, marabalar, yapacağınız oyunu sikeyim reaksiyonu veren çok adam oldu. Ve birçok kişi zaten bu fütüristik olaylardan dolayı bayıp Rage gibi, 5M gibi, işte 6V gibi platformlara kaydı. O yüzden çok gayet mantıklı geliyor kulağa günümüzde geçecek olması.
Gelelim karakterlere abi. Ricardo dedik. Ricardo eski bir Kolombiya özel ajanı. Şimdi de oyunda uyuşturucu işlerinde yer alan bir karakter olacak. Güney Amerika'dan Vice City hatta uyuşturucu kaçıran bir operasyona da sahip olacak kendisi. Hatta oynanış tarafında da bu operasyonla ilgilenmemiz gerekecek denilmiş.
Güzel.
Rose karakteri ise kocasını yeni kaybetmiş bir polis. Dışarıdan böyle iyi bir insan gibi dursa da arka tarafta çetelerle içli dışlı olan bir polis. Yani güç peşinde koşan bir karakter aslında. Casey ise tanıma göre Trevor gibi fakat onun psikopat olmayanı şeklinde bir karakter olarak tanımlanmış. Yani insanlar böyle görünce yolunu değiştirmek isteyecek ama hani Trevor kadar da böyle manyak bir tip olmayacak deniliyor. Bu da uyuşturucu işiyle uğraşan bir karakter. Bu üç karakter de bir şekilde daha fazla para kazanmanın, kendi imparatorluklarını kurmanın peşindeler. Tabii hepsinin kendi hayat hikayesi de var. Ayrıca göreceğimiz, tanık olacağımız. Tabii dokümana göre bunlar. Yine bu söz konusu dokümanımızda oyunda göreceğimiz yan karakterler de ismen yazıyor.
Bu ama görseller şey temsili koymuş ya. Yazıyor ya altına görseller temsili diye.
Hatta bu yan karakterlerin bazıları şıp diye tanıyacağınız isimler. Biri Niko Bellic. Öh yani değil mi? Niko Bellic ne alaka diyorsun ama GTA 4'te Liberty City'de geçiyordu. GTA 6'da Liberty City'de geçecekse evet Niko Bellic'i görebilirsin, bir ihtimal. Daha önceki GTA oyunlarında da aslında önceki GTA karakterlerinden referans verildiği durumlar vardı. Diğer karakterlerle bir şekilde karşılaşıyorduk.
Evet.
GTA 5'te çok yapmadılar bunu da. Önceki GTA'larda yaptıkları bir şeydi.
Şu anki GTA 5'te mesela duvardaki posterler falan normalde GTA'da oynadığın karakterlerin işte Grove Street'teki falan char'ların büyümüş rapper olmuş falan şey halleri işte Mad Dog'dur bilmem nedir.
GTA 4.
Onların posterleri falan var sağda solda. Çok güzel böyle minik ince detaylar. Onlar GTA prop'u, GTA'nın kendi yaptığı easter'lar. Çok keyifli.
O yüzden Niko'yu görmek çok abes veya imkansız gelmiyor. Yine GTA 6'da göreceğimiz söylenen diğer isimler dokümana göre Bruce ve Roman. Bir sürü isim var da Bruce ve Roman'ı ayrıca ben sevdiğim için burada bahsetmek istedim. Gelelim içerik kısmına. Ana görev, yan görev dışında bol bol yan aktivite de olacak. İşte tenis oyna, golf oyna gibi şeyler var. Hatta satranç da eklenmiş.
Klasik.
Bu da anormal bir şey değil.
Güzel.
Satranç yani eklenmesi basit bir şey. Fakat dokümana göre enteresan bir şey var. Bu GTA 6'da Hot Coffee modu da olacakmış ki ben buna koca bir has kaymak diyorum. Yani Hot Coffee modu olmasına ben imkan vermiyorum. San Andreas'ta bu Hot Coffee modu yüzünden Rockstar'ın başı inanılmaz ağrıdı.
Hot Coffee modu ne?
Yani GTA 6'da yer alması bence çok çok yani ihtimal,
Hot Coffee modu ne? Açıklıyor mu devamlı?
öyle bir ihtimal yok ya. Eğer bu Hot Coffee modu nedir ben bilmiyorum diyen varsa ki bilmeyen kalmamıştır artık aranızda.
Heh.
San Andreas'ta olan bir artı 18 mod kendisi. Hani partnerinizle bir münasebete girerken bunu mini oyuna çeviren bir mod.
Sikiş.
Normalde oyunun full versiyonunda yer alacakken son dakikada Rockstar bunu çıkarıyor oyundan. Çünkü yaş sınırının arttıracağı düşünülüyor. Ancak kodlarını uçurmuyor. Yani modu çıkarıyor ama kodları uçurmuyor, kaldırmıyor. Sonra oyuncular da bunu keşfediyor. Tekrar o modu diriltiyorlar, aktif hale getiriyorlar. Bu yüzden gene Rockstar'ın başı ağrıyor. Bayağı siyasiler bunu konuşuyor. Oyun karşıtları bunu konuşuyor. Herkes bu ne rezilliktir falan diyor. Hani bu Rockstar ciddi anlamda hem oyun dünyasının hem kendinin başını büyük yakıyor yani bu modla. Şimdi çıkarıp da bunu GTA 6'ya eklemelerinin imkanı yok. Ya bu videonun nereye gideceğini tahmin edebiliyorsunuz herhalde değil mi? Yani bu belgelerin doğru olma ihtimali bence %1. <laughs> Ama ben gene de bir iki detay daha belirteyim. Fakat burada
Enis duştan mı çıkmış lan? Islak adam.
Bence terlemiş abi.
Bak. <laughs> Bak baba adam terlememiş, adam ıslak. Yani bu havuzdan çıkmış falan çıkmış olması lazım.
<laughs> Ama ben gene de bir iki detay daha belirteyim. Fakat burada videomuzun destekçisi İtopya'da
Bahsediyor abi ondan da. Onu da açıklıyor. <laughs> Nasıl amına koyayım? Siktir git.
parantez açalım. İtopya'da efsane bayram fırsatları başlamış durumda.
Yuh artık.
İster internet sitelerinden ister İtopya'nın mağazalarından gidip aktif
Siktir git amına koyayım. Nasıl onu da anlatıyor?
Abi gerçekten anlatırsa gülerim.
hale gelmiş indirimlerden faydalanabilirsiniz abi. Notebooklarda, tabletlerde, gaming monitörlerde, aklınıza gelebilecek pek çok üründe indirimler mevcut.
İtopya sponsorunu geçmem. Benim de sponsorum. Sıkıntı yok.
Bayram özel hazır sistemler var burada. Ekran kartları var. Açıklama kısmında linki bırakıyorum. İsteyen gidip ihtiyacı neyse ona göre bir şeyler bakabilir. Bol feyli efsane bayram fırsatlarından faydalanabilir. İtopya'da indirimler aktif. Bu vesileyle herkesin bayramını da kutluyorum. Bu arada şu anda Anamur'dayım. Onu söyleyeyim. Yani memleketteyiz eşimle beraber.
<laughs> Gerçekten açıkladı amına koyayım.
Çok sıcak burası. Çok sıcak, o yüzden terliyorum, kusura bakmayın.
Ya.
GTA 6 söylentilerine devam. Şimdi oynanışla ilgili detaylardan bir tanesi de şu Red Dead Redemption 2'deki dövüş sistemi var ya, onun daha gelişmiş bir versiyonu GTA 6'da da bulunacakmış.
Evet lütfen. Lütfen.
Ki bu zaten beklediğimiz bir şey.
Bu benim GTA'dan en çok istediğim, yani Rockstar'dan GTA serisinden en çok beklediğim şey. Pezevenk. RDR senin oyunun değil mi? Senin oyunun. Ya amına koyayım, at araba mekaniklerini, at mekaniklerini, dövüş mekaniklerini, bıçak mekaniklerini, silah mekaniklerini ne güzel yapmışsın değil mi sikkarı? Evet. GTA'ya da koysana bunu ya. GTA'ya niye orospu evladı muamelesi yapıyorsun ya? RDR 2'nin çıktığı dönemde GTA serisi nasıl roket atarlı araba güncellemesi almış olabilir ya? Ben buna deliriyorum ya. At bir remastered GTA 5 amına koyayım ya, koy şu oyun fiziğini içine ya. Aa bak, benim çok delirdiğim bir konu biliyor musun bu? Aynı firmasının amına koyayım ya. Tamam tabii ki dosyaların versiyonları farklı. Da niye ikisi böyle ayrı güncellemeler alıyor amına koyayım? Yani neden RDR realistik dövüş ve bunun üzerine bir update alırken ki almıyor artık update RDR. RDR'ciler de bundan dertli ama biz GTA'da roket atarlı araba aldık su altında gidebilen ya.
Yani Rockstar tüm oyunlarında bir önceki oyunlarından detayları da bir sonraki oyununa taşıyor. Bunu daha önce de çok gördük.
Lütfen. Lütfen.
GTA 6'da da daha gelişmiş bir dövüş sistemi olacaktır. RDR'deki iyiydi. Burada da iyisi olacaktır. Bir de şey diyorlar, GTA 6'da parkur mekaniği de olacak diyorlar ama bu bana çok gerçekçi gelmedi. Çünkü
%100 olur. Olmama ihtimali yok. Büyük ihtimalle Enis çok takip etmiyor olabilir o kısmını. Ama şu GTA 5 parkur, yani şu GTA 5 parkur ve parkur videoları, yani bu bug gibi şu an biliyor musun? YouTube'da ve Twitch'te bu videolar, yani playlist, GTA 5 playlist hatta bu ana kategoride alırsam bu bug gibi ya. Yani kim bunu oynarsa, kim bunu izlenirse, kim bunu YouTube'a atarsa izleniyor, tutuyor, popüler oluyor. Yani canlı yayında yapıyorsan çok izleniyorsun. YouTube'a atarsan izlenmelerin, abone sayıların artıyor. Yani şu kanallar, şu Jelly, işte bir tane daha arkadaşı vardı bu Gekko'nun. Neydi? Quebble. Quebble Cop. Mesela şu çocuk 15 milyon abone. Bu çocuğun bütün olayı GTA'da araba alıyorum, sürüyorum. İşte şeylerden, halkalardan dönüyorum. Parkur modu eğer buysa isterim.
GTA 6 karakterleri biraz hantal. Nasıl bir parkur mekaniğinden bahsediliyor bilmiyorum.
Ha böyle parkur. Bu da olur bu arada. Bu da aynı kapıya çıkıyor bu arada. Abi oyuncu çok seviyor amına koyayım ya. Paraşüt alam, delikten geçem. Yani hakikaten yani GTA'nın aslında ne yapacağı çok belli. Oyuncuların ne yaptığına bakması yeterli. Yani oyuncular şuna genel konuşalım. Oyuncular, GTA oyuncuları abi GTA'nın kendisini sevmiyor.
Çok mantıksız gelecek ama bak şimdi mesela ben şuraya baktığımda GTA oynamış görünüyorum ya. Ben GTA oynamadım bugün. Ben bugün Grand oynadım. Yani bu GTA'nın statlarının tamamı da GTA değil. Yani büyük ihtimalle GTA Online statı GTA'nın görünen statından çok daha az. GTA Steam Stats. Mesela Steam'dekine bakalım. Başka platformlarda da var ama mesela şu görünüyor ya, 131 137 bin peak diyor. Mesela şunun 5000'i Grand zaten amına koyayım. Şu anda. Yani şu 137 binin zaten şurası Grand. Tek kendi başına. Ki bu bir server bu arada. Sadece. Ya bunun gibi bir sürü server var.
Peki,
Bir sürü yer var. Öyle Arif.
abi peki Rockstar 5M gibi kendine özgü bir program yapar mı?
%100 yapacak. %100 yapacak.
Sermayeyi o tarafa bölmemek için.
Neden biliyor musun? Çok para anneciğim. Çok para yani. Çok para baba. Rockstar'dan hikayesi kötü bir oyun göreceğimizi sanmıyorum. Çünkü şu ana kadar çıkmış Rockstar oyunlarına gelin birlikte bakalım. Ya son çıkardıkları oyunlara bakalım. Öyle çok geriye gitmeye gerek yok. Sırf şu kadroya baktığın zaman zaten var mı bunların arasında ya bu oyunun çok kötüydü ya. Bully dehşet güzel bir oyun. Noir çok güzel bir oyun. GTA'nın zaten senaryosu çok güzel. RDR'nin senaryosu şov. Ya film amına koyayım bayağı hani artık o senaryo değil. Max Payne desen ayrı yaratık. Yani onun da hikayesi bombastik. Ne bu adamların zaten genel olarak senaryoları çok iyi. Başka örnek verebileceğim çok oyun yok GTA'dan çıkma ama ya genel olarak bu single player oyunların hikayeleri şeyleri gayet iyi abi bu arada. Yani 4'ü sevemedim ama yine de kötü değil. Mesela sana uymuyor oluyor. Anladın mı? Yani yine güzel hikayeler. Canavar gibi sarıyor. RDR2 bayağı şovdu amına koyayım ya. Şovdu yani. Hikaye bazında. Yaratıktı. Yani hikaye oradan alıyor oraya götürüyor. İşte türlü türlü olaylar çıkıyor. Plot twistler oluyor. Gidiyorsun. Oyun bitiyor. Oyunun geçmişini oynuyorsun. Geleceğini oynuyorsun. RDR1'e bağlanıyor falan.
Daha genel oynanış detaylarına bakacak olursak eğer bagaja ceset atabiliyormuşuz abi. Öyle bir özellik getireceklermiş. Yani bu özellik GTA gibi bir oyunda nasıl işimize yarayacak onu bilmiyorum. Çünkü Hitman değil bu. Yani öyle gizli gitmemize çok gerek kalmıyor. Ama belki o gizli edecek görevler vardır. Ona göre yapmışlardır.
Koyabilirler evet. Stealth görev koyabilirler.
Bakacağız. Başka bir enteresan detay, Rose ile oynarken kendisi polis karakteri, yardım çağırabiliyoruz. Yani destek çağırabiliyoruz ve insanları tutuklayabiliyoruz. Hatta birini tutuklayıp arabaya koyup karakola da götürebiliyoruz. Karakolda hapse atabiliyoruz. İstersek rüşvet alıp onu serbest bırakabiliyoruz. Böyle oynanış detayları da varmış. Onun dışında Red Dead Redemption 2'den oyuna eklenecek şeylerden bir tanesi de kamp geliştirmeleri sistemi.
What the...
RDR2'de bir kamp geliştirme sistemi vardı. Böyle
Bunu çok isterim ya. Yani 35 tane ev alacağım ama bir tane ev alayım, onu geliştireyim, büyüteyim, daha güzel olsun.
Para yatırıp orada geliştirme yapabiliyordunuz. Mecburi değildi ama isteyen yapabiliyordu. Onun bir benzerini GTA 6'daki polis karakolunda yapacaklarmış. Rose'un çalıştığı Vice City Police Department'ta isterseniz böyle oraya para koyarak orada geliştirme yapabileceksiniz. İşte bu sayede daha iyi ekipman alacaksınız. Veya çağırdığınız ekipler daha güçlü gelecekler falan gibi detaylar var. Daha genel oynanış detaylarına bakacaksak eğer para kazanmanın zor olacağını söylüyorlar. Onun dışında canımızın çok daha hızlı azalacağını söylüyorlar. Yani ölmek daha kolay olacakmış. Oyunu bitirdiğimizde 5 kuruş paramız bile olmayabilirmiş gibi iddialar var dokümanda. Yani bana pek olası gelmiyor. Hani 5 kuruş parasız GTA bitirmek çok mantıksız geliyor ama bilmiyorum, belki de vardır. Bu arada 3 karakter yöneteceğiz ya. Bu 3 karakterin de kendince tabii bir özelliği olacak. Bunlardan bahsettik. Hepsinin farklı olayları falan var ama bu üçünü de bir arada yönettiğimiz bir örnek görev var. Onu anlatayım size. Dokümanda bahsi geçen. Bu Rose'un, bildiğimiz polis olan Rose'un yeğenine biri sataşıyor, tamam mı? Çete üyeleri sataşıyor. Siz de karakter olarak gidip bunları susturacaksınız veya bunlarla iş çözeceksiniz. Eğer burada Ricardo ile oynamayı seçerseniz Ricardo gidip çete üyeleriyle konuşuyor. Nüfuslu biri olduğu için de çete üyeleri onu bir şekilde dinliyor. Eğer Rose ile çete üyelerinin yanına giderseniz Rose onları hapse atmakla tehdit ediyor. Casey ile giderseniz de Casey o çete üyelerinden bir tanesinin ağzını burnunu kırıyor. Bu sayede onlar da uzaklaşıyor. Şimdi bu verilen örnek bana çok garip geldi, onu söyleyeyim. Ya çünkü GTA 6'da işleri bu karakterlerle bu kadar farklı sonuçlandırmak bana çok olası gelmiyor.
Tırt.
Yani ne yapacağız şimdi? Ben Ricardo'yu seçtim, göreve gidiyorum. Yani ne yani, aksiyona girmeyeceğim de konuşacak mıyım? Veya herkesi öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Görevin sonuna geldiğimizdeki son karakterle konuşurken konuşup onu ikna mı edeceğim? Her karakter için farklı bir ara sahne mi yapacaklar falan. Bunlar bana oturmadı. Ya ben şunu söyleyeyim mi? Burada bir karara varalım isterseniz. Ben dokümana bayağı bir baktım. Ciddi ciddi uzun uzun okudum. Ve okudukça doküman benim elimde kaldı. Yani ben dokümana zerre açıkçası inanmıyorum. Bak söyleyeyim. Şimdi oradan şunu diyenler oluyor. Abi 100 sayfalık şey biri uydurmuş olamaz değil mi diye. 100 sayfa bu arada abartıyorum, anladınız yani, çok sayfa.
Olabilir.
Bunu biri uydurmuş olamaz ya, bu gerçek olmaz falan diyenler olabilir ama arkadaşlar biri bunu uydurmuş. Bunu daha önce GTA 5'te de benzer şekilde yaptılar. Yaşı bir tık daha küçük olan arkadaşlarımız hatırlamayabilir. GTA 5 çıkmadan önce zilyon tane söylentisi vardı.
Hatırlıyorum. Ne yazık ki.
Yok CJ'in yaşlı haliyle oynayacakmışız da, yok işte bilmem ne karakteri olacakmış da, yok buymuş da. Ben kimsenin de şunu bildiğini hatırlamıyorum. Yani GTA 5'te 3 farklı karakteri yöneteceğimizin ortaya çıktığını ben hatırlamıyorum. Varsa son aylarda falan ortaya çıkmış olabilir ama hani bu kadar erkenden bu kadar detaylı GTA 6 hakkında bilgi toplayabilmek bana hiç mantıklı gelmiyor ki yazdıkları şeyler de o kadar incik cincik ayrıntı ki. Ya gidip Rockstar'ın CEO'suna sorsam o bile bunları bilmiyor olabilir. Ya çünkü bu tarz şeyleri abi çoğuna son dakikaya kadar karar vermiyor firmalar. Evet, oyunla alakalı genel fikrin oluyor. GTA 6'nın neye benzeyeceği, nasıl olacağı şimdiden bellidir. Geçeceği yerde bellidir, ana karakterleri de bellidir ama öyle ayrıntılar var ki ya bunları son ana kadar yapmadıklarını, son ana kadar netleştirmediklerine eminim. Biraz okuyunca böyle çok saçma gelmeye başlıyor. Özellikle bazı yerlerde doküman inanılmaz çöküyor. Mesela Hot Coffee modu bence imkan, ya bakın söylüyorum size, öyle bir şeyin imkanı yok arkadaşlar, yok yani. Ben onu okuduğum anda dedim ki ya bu dedim doküman yalan yani. <laughs> Bunu kim yazmışsa sıkmış. Sonra internetten yorumlara baktım. Gazeteci arkadaşlarımız ne yazmış diye yurt dışındaki falan. Onların da hiçbiri inanmamış, bu dokümanın sahte olduğunu düşünüyorlar. Onun dışında bir sürü insan Reddit'te de yorumlarda dokümanın açık verdiği, burası çok saçma denilecek bir sürü yer paylaşmış. Ya gene de %100 yalanlamanın imkanı yok ya. Yalanlanabilecek bir şey değil zaten bir söylenti haberi. Ama hani bana soruyorsanız eğer ben inanmıyorum, onu söyleyeyim. Ancak yine de bu videoya bu kadar gelmişsiniz. Sizi boş göndermek istemiyorum. Size doğruluğuna inandığım bir söylenti haberi paylaşayım.
Heh. Ver.
Rockstar GTA 4 ve Red Dead Redemption 1'in remastered versiyonlarını geliştiriyor. Bakın bu haber söylenti bir haber ama ben bunun kaynağının daha sağlam olduğunu düşünüyorum ki zaten çoğu insan da öyle düşünüyor. Daha önce biliyorsunuz GTA trilojiyi yapmışlardı ve bayağı fiyasko çıkmıştı. Çünkü Rockstar bunu kendi ilgilenerek yapmamıştı.
Çok kötüydü.
Böyle tecrübesiz bir firmaya vermişti. Hadi siz de onu yapıverin demişti. Onlar da uyduruktan bir şey çıkartmışlardı. Bu kez Rockstar aynı hataya düşmemek için diyor ki bu GTA 4 ve Red Dead Redemption 1 Remastered ile biz ilgilenelim. Ancak şu anda ilgilenirse GTA 6'yı sarkıtırız. Önce GTA 6'yı ciddi seviyeye ulaştıralım. Onu paketleyelim. Konsantrasyonumuzu ona verelim. Ondan sonra Red Dead Redemption 1 ile GTA 4 Remastered'a bakarız diyorlar. O yüzden de şimdilik RDR1 ve GTA 4 Remastered'ları rafa kalkmış durumda Rockstar cephesinde. Yani bu hem iyi haber hem kötü haber. Kötü haber bekleyeceğiz GTA 4 ve RDR1 için. İyi haber de beklediğimizde değecek bir şey gelecek diye umut ediyorum.
GTA 6 gelecek. Bir de evet.
Yani tırışka bir şey gelmeyecek. Özellikle RDR1'in artık gelmesi lazım. Bu oyun PlayStation 3'te Xbox 360'a mahkum oldu lan. Oğlum şunu artık getirin, GTA 4 PC'de var, oynanıyor da hani RDR1 de PC'ye çıkarın artık, millet bir oyuna ulaşsın.
Haklı.
Ne olsunlar? Abone olun. Abone. Çana bas. Abone ol. Like at. Hadi bak.